Çok kıymetli Trabzon İl Kadın Kolları Başkanımız, Genel Merkez MKYK üyemiz, Trabzon Koordinatörümüz, Başkan Yardımcımız, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, yönetim kurulu arkadaşlarım, kıymetli katılımcılar, hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Sevgili dava arkadaşlarım, hamdolsun hepimiz ülkemizin çeyrek asrına damga vurmuş, yüz akı işler yapmış, başarılarıyla Türkiye'de ve dünyada örnek olmuş bir sivil toplum örgütünün üyeleriyiz. Bu sivil toplum örgütün adı yüz akımız AK Parti'mizdir. Liderimiz dünyaya liderliğiyle damga vurmuş Recep Tayyip Erdoğan'dır. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dır. Kendisini saygılarımla selamlıyorum, şükranlarımı sunuyorum. Sevgili dava arkadaşlarım, gerek kadın kollarımız, gerek gençlik kollarımız bizim ön cephe savaşçı ellerimizdir. Onlarla büyük işler başarıyoruz, başarmaya devam edeceğiz inşallah. Türkiye'deki kadın kolları anlayışını güçlendiren AK Parti'mizin lideri Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dır. Şükranlarımı sunuyorum ona. Kurtuluş Savaşı'nın nene hatunları şu anda AK Parti'mizin kadın kollarıdır arkadaşlar. Aynen Kurtuluş Savaşı heyecanıyla, hevesiyle, ruhuyla çalışmalarımıza devam edeceğiz. Hepimiz büyük bir sorumluluk taşıyoruz. 2 milyon kişiyi ilgilendiren bir ilçede yaşıyoruz arkadaşlar. İnternetimizz büyük. İlçemiz Erzurum, Bayburt, Erzincan illeri dahil Arsin, Yomra, Sürmene'nin sorumluluğunu taşıyor arkadaşlar. Yapacağımız heyecanlı çalışmalar hepsine katkı sağlayacak. Bu nedenle sorumluluğumuz büyüktür arkadaşlar. Bu sorumluluğun da farkındayız. Gece gündüz çalışıyoruz. Hamdolsun 9 ayda çok büyük işler başardık. Benim bugün buradan erken ayrılmamın nedeni Araklı'ya kazandırdığımız tekstil organize sanayi sitesinin kuruluşunun imzasını atmaktır arkadaşlar. 9 ayda bunu başardık. Buradan Trabzon milletvekillerimize, başta Mustafa Şenbey'e, Genel Başkanımız Mustafa Şenbey'e, Trabzon milletvekillerimize, Ahmet Metin Genç Bey'e, teşkilatımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Zor bir işi başardık. 7 ayda Araklı'nın kaderiyle olumlu şekilde etkileyecek tekstil organize sanayi sitesini kazandırdık arkadaşlar. Bu mucize gibi bir şeydir yani. Allah bize nasip etti, hamdolsun. Pazarcık Turizm Merkezimiz uzun yıllardır turizm alanından çıkarılmıştı arkadaşlar. Çivi çakamıyorduk. Turizme kazandıracağız. Ne demiştik biz? Araklı'mızı turizmde birinci, sporda birinci, bilimde bir numara yapacağız. İşsizliği olmayan, otopark sorunu olmayan ilçe yapacağız arkadaşlar. İnanılmaz bir çalışma içindeyiz ve başarılarımız Yaptığımız başarılar bunu başaracağımızın kanıtıdır arkadaşlar. Şaşıracaksınız. Hepiniz şaşıracak. Ben siyaset yapmıyorum. Burada herkes şahit olsun. 10 yıl sonra Araklı Türkiye'nin en tanınan, en mutlu, en müreffeh, en rahat ilçesi olacak. Kavgası, dövüşü olmayan, sporcusu çok olan, ilimle, irfanla uğraşan ilçe olacak arkadaşlar. Bu Araklı'da potansiyel var ve bunun için gece gündüz çalışıyoruz. Rabbim de büyük yardımlar ediyor. Merkezi hükümetimizden çok yardımlar alıyoruz. Hiç olmayacak zamanlarda 2 tane çöp kamyonu aldık. İş makineleri alıyoruz. Bir okul, bir kütüphane, bir anaokulu aldık arkadaşlar. Kısa sürede bunları başardık. Yanbolu'ya Allah Samayer'e Araklı Karadeniz'in en güzel plajını hazırlıyoruz arkadaşlar. Ben kusura bakmayın, zamanım yok. Ayrılmak zorundayım. Bu nedenle protokol konuşmalarını değiştirdik. Ben ayrılmak için kısa tutuyorum. Bugüne kadar hizmet etmiş kadınların kollarımıza, bütün kademelerde hizmet etmiş bütün arkadaşlarıma saygılarımı sunuyorum. Meryem Hanım'a, Emine Hanım'a, Emine Hanım damgasını vurmuştur. Bunu kabul etmek lazım. Kadınlar kollarının şeysidir. Çalışma tüzüğünü oluşturmuştur. Burada bir silsile oluşturmuştur. Ondan sonra Meryem Hanım gelmiştir. Şimdi inşallah Meryem... Evet? Ha, Gürsel Hanım var. Tabii. Yüksel Hanım var. Yüksel Hanım bizim o il genel meclisi o şey olarak değerlendirdiğim için hep orada o aklımda Yüksel Hanım. Şükranlarımı sunuyorum. Kim bir çivi çakmışsa şükranlarımı sunuyorum. Büyük bir heyecanla çalışıyoruz. Heyecanınız heyecanımız olacak. Durmadan çalışacağız. Gurur duyacaksınız. AK Partili olmaktan gurur duyacaksınız arkadaşlar. Bunun size sözünü veriyorum. Meryem Hanım, Hamiyet Hanım'a ve yönetimine yaptıkları büyük çalışmalardan dolayı çok teşekkür ederim. Yeni seçilecek olan Meryem Yeşildal Hanım'a başarılar diliyorum. Yönetimine başarılar diliyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla diyorum.